Hocam hoş geldiniz.
<laughs> Tamam, hoş bulduk peki.
Şimdi ben bir şey öğrenmek istiyorum senden. Bunu sormadım daha önceden. Sorum şu. Erdem öğrenilir mi? Çağımızda erdem iş yapar mı?
Tamam. Şimdi şöyle, önce dostlarıma birkaç şey söylemek istiyorum. Birincisi, bir dostumuz şöyle yazmış. Bir araya gelsek, sohbet etsek, tanışsak gibi. Ben bunu yaklaşık kanalımız 5. 6. yılını buldu. İlk başlarda söylemiştim. Biz Denizköy'de yaşıyoruz. Böyle bir organizasyon yapılabilirse burada konuşmak, tanışmak, sohbet etmek, böyle bir ortam yaratmak mümkün. İkincisi şu, dostlarım düşüncelerini yazmayı bıraktılar. Yorum istemiyorum ben. Yani benimle ilgili şu şöyle bu böyle falan değil. Konuyla ilgili düşüncelerini lütfen yazsınlar. Çünkü pek çok genç dostum bu kanalı çok yakından takip ediyor. Onlara düşüncelerini, tecrübelerini, yaşamla ilgili ne söylemek istiyorlarsa lütfen üşenmeyip yazsınlar.
Evet, cevap veremiyoruz ama hepsini okuyoruz.
Hepsini takip ediyoruz. Yani cevap veremememizin de sebebi çalışmak zorundayız. Çok fazla zaman bulamıyoruz. Onunla alakalı. Şimdi gelelim erdem. Öğrenilebilir mi? Günümüzde iş yapar mı? Gel hep o klasik yaptığımız işi yapalım. Bir kere <clears throat> erdem dediğimizde neyi kastediyoruz? Erdem ne? Bak yanındaki kavramlara bakalım. Bir de bu videoyu uzun yapacağız değil mi birazcık? O yönde de şey var, istek var. Erdemin yanına birçok şey katabiliriz. Mesela fazileti katabiliriz. Daha buna benzer pek çok kavramları kattığımızda kavramın asıl olan, erdemin asıl olan şeyi çok belirsiz. İnanılmaz belirsiz. Şimdi bunun tahlilini ben birazcık gerilere götüreceğim. Yani bilebildiğimiz ya da <clears throat> yazılı olarak kayıtları olan Buda öncesine, yani Hinduizme, işte Vedalara, dini Hint kayıtlarına götüreceğiz. Şimdi buradan baktığımızda insanların hep bir erdem, fazilet, daha sonra al gel Anadolu coğrafyasında Mevlevilik, Bektaşilik, pir, buna benzer pek çok tanımlamayla insanda farklı bir metafiziksel bir arayış var. Şimdi şeye bilinen kayıttan başlayalım ya. Buda'yla başlayalım. Buda aslında bir prens ve de evli, çocukları var, çok varlıklı. Ama bir gün işte dolaşırken bir dilenci görür, bir hasta görür, bir cenaze görür. Bunları sorar yanındaki <clears throat> ne diyelim yardımcısına. Aldığı cevaplardan sonra bu da şu kararı verir. Yaşadığım hayatı sevmiyorum. Ben farklı bir şey yaşamak istiyorum. Şimdi bu farklı yaşamak, bu farklı yaşam isteği Buda'yı saraydan ayrılmaya ve kendini aramaya götürür. İlk karşılaştığı caislerdir. Caisler çok bu konuda çok tutucudurlar. Yani onların işte erdem ya da fazilet dediği noktaya gelebilmek çok farklı. Oraya girmeyelim, caizin bambaşka bir konu. Bir gün onu da konuşuruz. Bu da önce caislerle beraber onların terbiyesiyle ya da onların öğretisiyle erdeme ulaşmaya çalışır. Caizmin en temel ilkesi bedensel olarak eğer bir takım şeylerden vazgeçemezsen ruhunu asla terbiye edemezsin. Bununla ilgili olarak bu da uzunca günler caizme ayak uydurmak için aç kalmaya başlar. Ve bir ağacın altında çok uzun zamanlar aç olarak yaşar. Daha sonra artık bilincini falan yitirmek üzereyken der ki bunda bir terslik var. Bunda bir terslik var. Yani ben burada bu şekilde erdem denilen o şey neyse mümkün değil. Vazgeçer. O ağacın altından kalkar ve beslenmeye başlar. Normal insan gibi yaşamaya başlar.
Yani erdem bedeni değil de ruhu terbiye etmek mi?
Şimdi işte seninle onu konuşacağız birazdan. Bugün İstanbul'da benim bir şeyim var, oğlum var. Onunla mesela 1,5 saate yakın beden ve ruh ilişkisini konuştuk. O da felsefe eğitimi alıyor.
Hocasıyla konuşmuş bütün bunları. <clears throat> Benden de düşüncelerimi öğrenmek istedi. Buda'nın yapmaya çalıştığı şey Hinduizm'den gelen o samsara denilen, yani ruhun öldükten sonra bir başka bedende ya da başka bir canlıda kılıflanması işinden kurtulup, samsaradan kurtulup Nirvana'ya ulaşabilmek. Yani ruhu tamamen özgür, bağımsız, işte erdem, o noktaya getirmek. Ama bu da şunu söylüyor orada. Diyor ki bu sadece bedenin terbiyesiyle olabilecek bir şey değil. Bunu öğrenmek lazım. Ve bu da burada akla gidiyor. Aklı çıkardığında erdemin olamayacağını bulduktan sonra burada Budizme ya da Buda'ya girmeyelim. O meşhur, çok meşhur 8 temel ilkesini ortaya koyuyor. Diyor ki erdeme ulaşmak mı istiyorsunuz? Bakın bu 8 temel ilke. Burada dengeli beslenmek de var. Burada adam öldürmemek de var. Burada dedikodu yapmamak da, gıybet yapma. Var oğlu var. O 8 ilkeyi yaşam tarzına getirdiğinizde, yani sürekli olarak o olduğunuzda siz kendiniz için şunu da söylemiyorsunuz artık. Ben erdemliyim. Asla, bu da reddeder bunu.
Yani öğrenilebilir bir şey.
Geleceğim. Yani bu da şunu reddeder. Buda'ya sorarlar, siz erdiniz mi? <laughs> Ben nereden bileyim der. Bir kişi ben erdim. Bak burası çok önemli Emel. Bir kişi kendisi için ne söylüyor ise o hiçbir zaman olmamıştır. Yani bir kişi kendisi için ben iyiyim, ben dürüstüm, ben namusluyum, ben şuyum dediği anda kocaman bir soru işaretidir. Çünkü bu olan birisi bunu söylemez ki. Bu onun artık normalidir. Şimdi Buda'dan kalkıp devam ettiğimizde evet, erdem öncelikle öğrenilebilir bir şey midirden önce erdem akıl işidir. Yani erdemli olabilmek için aklımızın yerinde olması lazım. Hadi bak bir örnek verelim mi? Akli olarak kavramları hassas olarak seçmeye çalışıyorum. Akli olarak yerinde ya da akli olarak yeterli olmayan bir insan için erdem, fazilet ya da iyi, kötü ne kavram varsa bekleyebilir miyiz?
Evet.
Demek ki aklımıza ihtiyacımız var. Peki bu aklımız bize neyi verecek?
Getirelim mi yavaş yavaş? <clears throat> Daha sonra Hindistan, aşağıda Çin, işte Tao, Confucius, şu o muhteşem havadan o coğrafyada şamanizm doğuyor. Şamanizm nedir? Şamanizm tam da bunun göbeği. Kamlar, işte abartılmış ayinler, şunlar, bunlar, hepsinin bir amacı var. Ruhun, ruhun, ruhun terbiyesi. Yahu arkadaş, bu ruh nasıl bir şey ki? Biz bunu bedenle terbiye etmek zorundayız. Bu soru Umud'a da. Tamam. Yani biz aç kaldıkça ya da aç kalabildikçe, biz yalnız kaldıkça ya da kalabildikçe ya da daha başka şeyleri yapabildikçe ruhumuzu, hadi gel biraz teolojiye götürelim, nefsimizi terbiye etmeye başlıyor muyuz acaba? Koca bir soru işareti daha sana. Yavaş yavaş yürüyelim. Anadolu coğrafyasından yürüyelim. Şaman Türkleri ya da Oğuz boyundaki Türk soyları Anadolu'ya geldiğinde Moğollardan sonra Selçuklularla birlikte İslamiyet'le tanıştıktan sonra hiçbir baskıya uğramaksızın İslamiyet'i kabul ettikten sonra coğrafyamızda, Anadolu coğrafyasında çok farklı bir inanç, neyi diyelim, inanç çokluğu, bolluğu oluştu. Neydi bu inanç çokluğu ya da bolluğu? Bir taraftan şamanizmden gelen, aşağıdan Yahudilikten gelen, yukarıdan Hristiyanlıktan gelen hepsinin harmanlandığı bir erdem, bir fazilet, neyi diyelim, çokluğu yaşanmaya başladı. Peki bu bizim coğrafyamızda neyi doğurdu? Bektaşiliği doğurdu. Mevleviliği doğurdu. Tasavvufu doğurdu. Doğurdu Allah doğurdu. Hele o yüzyıllarda, yani 11, 12, 13. yüzyıllarda İbnül Arabilerin, Hallacı Mansurların, şunların bunların yaşadığı o dönemde insan bir şeyleri kendinde bulduğunu, bak burası benim için çok önemli, bulduğunu zannetti. Hatta o kadar ileri gitti ki Elan Hak dedi.
Şimdi iş böyle olunca şirazesinden tamamen kaydı. Yani kişiler kendilerinde inanılmaz şeyler hissetmeye başladılar. Her yerden bir anda peygamberler falan çıkmaya başladı. Her yerden bir anda ermişler, dervişler, şunlar bunlar. Coğrafya korkunç. Gel zaman git zaman çağımıza yaklaştıkça bunda işte Batı'nın tam da o sistematik, akılsal, akla dayalı felsefesi şunu söyledi. Ha bu arada Batı'yı alıp bir yerlere getirmedik. Batı da bu konuda çok saf, temiz bilmem ne kalmadı. Sokrat'la başlayan Sokrat, işte o gelenek Hindistan'dan, Budizm'den, Çin'den o kadar çok etkilendiler ki onlar da işte stoacılık ve buna benzer pek çok şeyle erdemi, erdemli olmayı insanın bizzat metafiziğiyle anlatmaya başladılar. Bu konuda dostlarım eğer şey yaparsa, merak ederlerse Sokrat'ın Diamond'ını şey yapabilirler, inceleyebilirler. Yani Sokrat son dönemlerinde artık, hatta bugün de hala söylerler, peygambervari yaşamaya başladı. Daha sonra bu Stoa'ya geçti, Kıbrıslı Zenon'a geçti. Kıbrıslı Zenon'un işte ölümünü 2 gün önceden bildiği falan filan. Evet, şimdi erdem, fazilet, metafiziksel olarak konuyu ele aldığında birazcık karışık işler. Yani herkes kendinde bir boncuk falan arıyor. Bir de tabii bu olayın bir psikolojik tarafı var. İşte bizim rüyalarımız var. Yahu öyle adamlar var ki isim zikretmeyelim bunlardan, hadi İbnül Arabi işte diğerleri. Peygamber Efendimiz de rüyasında Peygamber Efendimiz'den vahiy aldığını söylüyor falan. Olay bu taraflara geliyor. Yalnız tuhaf olan bir şey de var. Bu insanların gerçekten bazen kerameti de var. Şimdi bu tarafını da bir tarafa bırakamıyorsun. Mesela gene İbnül Arabi'den örnek verelim. İbnül Arabi diyor ki gidin şu ağacın altını kazın. Orada bir küp altın bulacaksınız. Gidiyorlar, kazıyorlar, evet buluyorlar. Mesela İbnül Arabi'nin şeye geçmiş, Nostradamus'a geçmiş Şifreler adlı kitabı var. Orada Nostradamus İbnül Arabi'den sonra o şeylerini yazmıştır, kehanetlerini. Bir sürü bir şeyler söylüyor. Bu tamamen İnanca kalmış ya da inanmaya kalmış, inanç değil özür dilerim, İnanmaya kalmış bir şey. Asıl anlamını benim için bir düşünür olarak diyelim kendimize, o kadarcığını söyleyelim. Bir düşünür olarak benim için asıl anlamını, yani erdemli olmanın asıl anlamını Montaigne'le ben buluyorum. Montaigne çok varlıklı bir insan. Sadece babasının ricası üzerine devlet işlerinde bir miktar çalışmış ve sadece yaşantısını anlatmış denemelerinde. Bir de babası çok rica etmiş, bir kitap ayrıca yazmış. O kitaba ulaşamıyorsun. Montaigne şunu söylüyor. Yahu erdemli olmak için ya da faziletli olmak için illa bu ezalara, bu sıkıntılara, şuna buna hiç gerek yok. Birincisi erdem dediğimiz şeyi biliyoruz. Burada Alevi yurttaşların söylediği şey var ya, eline, beline, diline. Yani nedir bu? Her anlamda ölçülü olduğunda toplum tarafından ya da diğerleri tarafından zaten bir farklı görünüyorsun.
O zaman günümüzde iş yapar mı?
Ona geleceğim. <clears throat> Montaigne diyor ki, bu sözü benim için çok değerli. Bir insan için en zor işlerden birisi doğru yaşamaktır. Eğer doğru yaşamışsanız artık gidebilirsiniz. Bu şu Emel, doğru yaşamak, ahlak zaten ahlak dediğimiz şey doğru yaşamak. Eğer doğru yaşamışsak ya da doğru yaşıyor isek, <clears throat> bunun aç kalmayla bilmem şununla bununla hiçbir alakası yok ki. Burada şu var. Biz seninle onu bir ara konuşmuştuk. Yani erdemli olabilmek için ya da bilge olabilmek için Ferrari'ye neden binmeyeyim ki? Yani bilge olabilmek için Ferrari'mi ya da Buda gibi sarayımı terk etmeme gerek yok ki. Burada bir miktar Osho'dan bahsetmek isterim. Osho der ki, yahu zenginleri, varlıklıları aşağı çekmeye çalışmayın. Diğerlerini onların yanına çıkartmaya çalışın. Evet, kural bu. Erdem, eğer hakça, eşitçe bir arada olabilirsek aslında hepimiz erdemliyiz. Yani birisi birisine ya da birilerine verilmiş bir mükafat değil ki bu. Sadece biz bunun peşinde miyiz? Ha, gelelim sorunun ikinci kısmına. Bu çağda erdem iş yapar mı? Yapar Emel.
Yapar. Bu şöyle bir şey. Bu kadarına izin ver lütfen. Ben kendi yaşantımda bunu o kadar güzel yaşıyorum ki. Bak o kadar güzel yaşıyorum. Şunu söylemek benim istediğim şey şu. Biz bu ufacık köyde yaşıyoruz ve bu ufacık köydeki tüm insanlarla senle ben sohbet edebiliyoruz. Bize yardımcı oluyorlar, biz onlara yardımcı oluyoruz. Öyle bir dostluk havası içerisindeyiz ki ve bizim bu ilişkimiz, bu insanlarla, diğerleriyle ilişkimizin hiçbirinde maddiyat yok. Bir çıkar yok, bir beklenti yok, hiçbir şey yok. Erdem iş yapar mı? Yapar. Yapmalı da zaten. Gittiğimiz yer şu anda dünyayı bir tarafa bıraktım. Hadi Trump, Trump oralara hiç girmedik. Bak farkında mısın? Trump, Trump onları bir tarafa bıraktık. Ama ülke olarak gittiğimiz yer hiç de iyi yerler değil. Erdemi, doğru yaşamı, bak yükseltiyorum. Erdemi, doğru yaşamı en nihayetinde ahlakı yitirmek yedik. Yani yitirmek <laughs> üzereyiz falan yani ahlak gidiyor. Ahlakın olmadığı yerde hiçbir şeyden bahsedemezsin. Ahlakı tamamlayacağım şimdi. Ahlakı <coughs> Arapça bir terim olarak bırakmak istemiyorum. Ahlak Türkçemizde şudur. Doğru yaşamak. Düşüneceğimiz şey sadece bu. Doğru yaşamak nedir ve nasıl doğru yaşanır? Erdem de budur zaten. Evet, erdem her dönem iş yapmıştır, iş yapacaktır. Ben buradan tüm dostlarıma selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Teşekkür ederim.